Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RO-GHOUL'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen videoyu şöyle Nishiki'yi keserek başladım. Bu videoda tahmin edebileceğiniz gibi ikinci stage'i açacağız arkadaşlar. Ve tam anlamıyla bir Godzilla olacağız. Şöyle Amon'u bir çekebilirsem buraya. Şöyle bir vuralım Amon'a. Bir önceki videoda söylemiştim. Bir tane Amon, 3 tane de Eto kestiğim zaman 20 milyon RC'ye ulaşacağım demiştim. Şimdi ilk Amon'umuzu kesiyoruz. Bir tane R attım mı öldü. Kaldı 600 bin RC. Eto da çıkmış burada. Hemen bunu da keselim. Eto'yu da kestik. Nishiki'yi de kestik. Evet, Amon'u kestik. Bir tane daha Eto lazım bana. Şöyle tokatlaya tokatlaya kestik Nishiki'yi de. Bir tane daha Eto keseceğiz ve ondan sonra herkes açık bir sunucuya geçeceğim ve PvP atacağız. Hemen Eto'ya geldik. Eto'yu keselim. Şöyle bakalım ve Eto öldü. Sonunda 20 milyon RC'ye ulaştık. Şimdi 2'ye bastığım anda Godzilla'ya dönüşüyorum bu sefer harbiden. Ve 2'ye bastım. Oy. Oy, bu arada gerçek siyah gibi duruyoruz lan. Şöyle bir sol kliğine bakalım. Böyle kombolu bir saldırısı var. Şimdi E'me basıyorum. Tamam, E'ye basılı tutacağız. Şöyle basılı tuttum. Isıra ısıra gidiyoruz böyle. Bu sanırsam böyle sonsuza kadar gidiyor. Benim dikenlerim neden böyle birisi gri birisi beyaz anlamadım ama. R'ye de bir bakalım şimdi. Burada şöyle R'ye basıyorum. R'miz de ısırıyor sadece. Bir basılı tutmak istiyorum. Şöyle basılı tutayım. Oo, koşuyor. Oo, bayağı hızlanıyor lan. Şimdi F'ye gelelim. Bence F'miz yine aynı, değişmemiştir diye düşünüyorum. F'ye basıyorum. Yok, F'miz değişmiş. Bu ne lan? Yavaş yavaş genişliyor şöyle. O zaman C'miz artık lazer atıyor diye düşünüyordum da. Lazerim nerede benim? Oğlum bu niye ağzından bir şey atmıyor lan? Böyle bir Amon'un üstünde ısırığımı denemek istiyorum. Deneyemedim. F'mi deneyeyim şöyle Amon'un üstünde. Yavaş yavaş hasar veriyor. C'm böyle ittiriyor. Sersemletiyor. M ısırıyor zaten. Bir de R'ye bakalım. Ha, dur dur, galiba atacağız. Galiba lazer atacağız. Üstümdeki dikenler parlamaya başlıyor çünkü bakın rengi artıyor böyle, daha beyaz oluyor. Isırdıkça öyle oluyor. Sanırsam şimdi C'ye falan bastığımda lazer atmalı. Bir şekilde lazer atmalı bu artık yani. C'ye basıyorum. Atmadı. F'ye basıyorum. Basılı tutuyorum. Aa tamam, attı. Oy. Nasıl attı ama? F'ye basılı tutunca mı attı? Şöyle basılı tutayım. Yok. İlla şu üstümdeki şeylerin dolması gerekiyor demek ki. Çok yavaş doluyor bu arada bu. Mesela şu anki haliyle bile basabiliyor muyum? Bunu denemek istiyorum. Böyle F'ye basılı tutuyorum. Yok, olmuyor. İlla fulllemem lazım. Bu harbiden sıkıntıymış. Böyle bir de şu lazerin bir testini yapalım Nishiki üzerinde. Böyle F'ye tek basmam yetiyor galiba. Aynen. Bastım, bayağı bir bekledi. Şu efekti bayağı güzel ama hasarı da yani. Biz şöyle gidelim, rengimizi bir değiştirelim. Şöyle 25'likten atacağım. Bakalım, gelmedi. Aynı renkle devam.
Yine aynı renkle devam. Gerçek siyah arıyoruz hocam. Hayır. Şöyle bir tane daha attım. Yine bu renkle devam. Gerçek siyah gelmeyecek galiba bu videoda da. Evet, gelmiyor. Şöyle bir tane yüzlü patlatalım mı? Yüzlü patlattım bir tane. Oo oğlum bu ne? Bu nasıl bir şans oğlum? Şu da gerçek mavi gelse. Bu ne saçma iş oğlum. 4 tane mavi geldi. Üçü aynı mavi zaten. Bir tane de 25'li hakkımız kaldı ve gelmedi. Yine gerçek siyah gelmedi arkadaşlar. Bir kere de gelse zaten şaşıracağım ya. Hep CCG'de geliyor. Hiç Cool'da gelmiyor. Vallahi nefret ediyorum oyun. Arkadaşlar şuradan şöyle geliyordum az önce. Kaneki'nin yanında atlet burada duruyordu. Şöyle duruyordu. Ses falan çıkarmadım ama çok korktum arkadaşlar. Oyuna birisi girdi zannettim. Yani oyunda birisi olması korkunç bir şey değil tabii ki ama VIP serverdayım şu anda. Bu VIP serverda kimse joinlenemiyor. Yani düşünün, Minecraft oynuyorsunuz. Kendi dünyanızı yaratmışsınız. Bir anda birisini görüyorsunuz. Herobrine gibi düşünün. Öyle bir şey yaşadım. Ben çok korktum. Tamam, o zaman artık herkes açık bir sunucuya geçelim ve PvP'mize atalım. Evet, şöyle herkes açık bir sunucuya girdim ve Godzilla'ya dönüştüm. Eto gel buraya. Eto'yu keselim bir şöyle. Fem bu arada bayağı çabuk mu doldu? Full mü şu an bu? Aa, harbiden dolmuş. Şöyle patlattım. Ölmüştür artık yani. Gel buraya gel, kaçma gel. C'miz ne yapıyordu? Kuyruk vuruyordu. Dur şöyle bir tane vursam şundan. Isır ısır ısır. Oo. E'miz adamı tutup götürüyor böyle. Güzel. Senle kapışırız bence. Gel. Gel buraya gel. Gel. Ah. Bu ne oğlum? Benim karakter bug'a girdi. Ağzı açık kaldı oğlum. Bu ne? Dur dur. Dur saldırma dur, kapak fotoğrafı. Nerede bu az önceki eleman? Hemen gelsin buraya. Bak F'me bastım hiç fark etmedi. Şöyle bir anda bu diye patlattım. Tuttu mu? Birazcık tuttu. Şöyle bir E. Şöyle bir C. Sonra E'yi aldım. Of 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 of. Katır kutur yedim adamı. Tutayım seni şöyle. Of, stun attıktan sonra var ya, gel gel. Gel oğlum gel gel gel. Boom. Çok iyi oğlum. İki kişiyi birden aldım. Oğlum iyiymiş lan bu. Çok da fena değil yani. Çok da kötü değil. Şu stun atma olayına bayağı bayıldım ha. C'si stun atıyor ya. Böyle şey yapayım da onu çağırdığımı anlasın. Sen mi kapışmak istiyorsun? Gel. Senle de kapışırım. Taki sen de gel lan. Eto mu kesmeye çalışıyorsunuz? Kesmeyin lan Eto falan. İzin vermiyorum lan. Eto falan kesemezsiniz. Gel lan şöyle bir F patla artık. Ölmüştür herhalde artık. Bundan kurtuldu. Blok bastı. Blok bastı, kurtuldu. Şöyle geldim. İşte bu. Gel gel gel. Of, kesti beni Tatara. Takizawa savaşmak istemiyor galiba ama Tatara az önce savaşıyordu yani. O yüzden stun'a attım. Şöyle katır kutur yerim seni oğlum.
Abi. Tatara da çok güzel Kagune bu arada. Çok güçlü. Bence PvP'de çok güçlü bir Kagune. Çok seviyorum Tatara'yı da. Fakat videosunu çekemedim. Çektim aslında ama video gitti yani. Üzerime atlayacak bak şimdi. Ah! Üzerime atladığı sırada C basmaya çalışıyordum. Olmadı, tutturamadık. Kesemiyorum adamı. Çok kaçıyor ya. Tabi uzaktan vurabiliyor ya. Paso kaçıyor. Bak bak hemen geri çekiliyor. Bir tane skill atıyor. Hemen geri çekiliyor. Bir tane skill atıyor, hemen geri çekiliyor ya. Ne kadar pisliksin oğlum sen. Erkek gibi şöyle şu Amon gibi gel ya. Gel Amon, senle kapışalım bir de gel. Bu kim? Oğul mu gel. Oğlum ama bak. Ya abi bunlar hep uzakçıl ya. Bunlar korkak abi hepsi. Hepsi korkak, gel. Gel seni bir stunlayayım gel. Şöyle sağlı sollu sağlı sollu sağlı sollu. Zınk. Yemedi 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 yemedi. Of öldük ya öldük. Nerede oğlum o ovlar? Gel gel gel. Gel bakalım gel. Gel gel oğlum, ilk defa Taki ile çok güzel tutturuyorum. Hiç R falan kaçırmadım ilk defa Taki ile derken. Blok bastım birazcık. Blok konusunda çok kötüyüm. Bir anda Taki ile PvP'ye giresim geldi arkadaşlar. Neyse tekrardan bir Kakujira'ya dönelim. Abi ben geliyorum diye PvP mi bitiyor? Ne oluyor ben anlamadım ki ya. Heh tamam gel gel. Gel şöyle gel. Şöyle birinizi bir tutayım. G'ye basayım. Stun'ı yedi. Stun'ı yedi. Bunu F. Neyse sanırsam bu videoda bayağı bir PvP attık ve Kagune'yi de denedik. Yani Kagune güzel fakat attığı lazerin doldurma şeyi olması bence kötü. Önceden var mıydı bu özellik bilmiyorum. Böyle otoparkın en tepesine çıkalım ve artık gerçekten orada videoyu bitirelim. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Daha fazla RO-GHOUL videosu istiyorsanız videoyu beğenerek ve yorumlara yazarak bunu belli edebilirsiniz. Ve ayrıca kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.